Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana. Elimizin kiri dediğim para lazım. Elimizi yıkamak için de para lazım. Bugün nefes almak için bile para lazım. Hatta ölsem bile mezar için para lazım. Kime lazım? En çok bana lazım. Bir de çek seni değil direkt nakit lazım. Bakın açık oynar çünkü bu da benim tarzım. Bizim insanlıkta gözümüz yok, para lazım. Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana. En sevdiğim numara açık ara İban'dır. Madem para mevzu değil beni inandır. Açsan en ucuzu bile tavuk pilavdır. Para sevmeyen de ne güzel bir insandır. Kalbimiz temiz aga deme para pul. Parayla işimiz yok, olmam köle kul. Onun için kimi yer kimi yorulur. Eğer hesap ödenecekse hemen ara beni bul. Ey. Gecem gündüzüme karışır. Para için köle gibi çalışır. Kimisi de oturur ve kazanır. Kapitalin gücü için savaşır. Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana gerek. Ba, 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 para para direkt. Ba, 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 bana bana. Ba, para para. Ba, ba, bana bana. Ba, para para.